Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle beraber kramponlarımızı temizleyeceğiz. Bu kramponlar bugün geldi. Daha elime yeni ulaştı. Bunları ikinci el olarak satılan bir uygulamadan satın aldım. Ve görselinde çok beğendim. Görselindeki gibi geldi. Sadece gördüğünüz üzere biraz dışında lekeler var. Onlar dışında bu Adidas X Ghosted 3 olarak geçiyor. Yani amatör bir krampon ve şöyle söyleyeyim, 3 ay önce 1100 lira gibi bir fiyatı vardı. Bugün ise satışı yok, stoklarda bulunmuyor. Bulunan numaraları en fazla 38 numaraya kadar var. Ben 42 numara giydiğim için aldım. Ve kramponu zaten baktığımda arkadaşlar zaten dişlerinden de göreceksiniz. Kenarlarından şöyle göstereyim. Bakın yani pek de açılan yeri yok ve dişleri gitmemiş. Bu yüzden kramponu çok beğendim ve alma gereği duydum. Bugün de bu kramponları temizleyeceğiz. Temiz bir başlangıç olsun diye sizlere de göstermek istiyorum. Bunlar için kullanacağımız araçlar arkadaşlar şöyle göstereyim hemen. Eski bir diş fırçanız varsa diş fırçanız olur. İçerisine birazcık su var kabımızın. Onun dışında bulaşık deterjanı ile bir tanesini, bir de diş macunu ile arkadaşlar bir tanesini temizleyeceğim. Önceliğim diş macunuyla sağ ayakkabıyı temizleyeceğim arkadaşlar. Hemen başlayalım. Diş macunundan çok az bir şey üzerine sıkacağım. Şöyle elimle şöyle çok az sıkayım. Herhangi bir diş macunu olabilir. Şöyle süreyim ben arkadaşlar. Daha sonra da fırçayla beraber ıslattığım fırçayla şöyle suyunu da katalım. Fırçalamaya başlayalım arkadaşlar. Kullanmadığınız bir diş fırçası olursa tabii ki daha iyi olur. Sonuçta diş fırçasını tekrar kullanamayabilirsiniz. Bunun yerine nasıl bir yol izleyebilirsiniz arkadaşlar? Spor mağazaları veya ayakkabı mağazalarında köpükler oluyor. O köpükleri satın alıp yanında da zaten sünger veriyorlar, fırça veriyorlar. Onları kullanıp da kramponunuza veya kişisel ayakkabılarınıza temizlik yapabilirsiniz. Ben şu an için elimde öyle bir madde bulunmadığı için diş fırçası ve diş macunu kullanaraktan bakalım ne kadar çıkacak. Daha önce birçok insanın videosunu da izleyip gördüğüm üzere yapıyorum bunu da. Hem bulaşık deterjanıyla diğer kramponu hem de diş fırçasıyla bu kramponu yapmak istedim. Bakalım ne kadar çıkacak göreceğiz arkadaşlar. Lekeli olan kısmı yapıyorum. Şöyle iyice fırçalayalım, sulayalım biraz daha. İyice fırçalayalım, köpürsün. Bakalım lekeler çıkacak mı? Sizler de birçok kez görmüş olabilirsiniz veya farklı teknikler yapanlar var. Kramponu makineye atmayın diyenler var. Krampon yıkanır ama yıpranıyor, evet. Onun ayarları var, derecesi var. Onları dikkat ederekten kramponlarınızı yıkayın. Yoksa hiç ummadığınız yerlerden açılmalar görebilirsiniz. O yüzden çok dikkatli olun arkadaşlar.
İyice fırçalıyorum. Hani bakalım lekesi çıkacak mı? Ben parlayacağını düşünüyorum. Ufak lekeler, çok zor çıkmayan lekelerin de çıkacağını düşünüyorum ama absürt bir şekilde olan siyah lekelerin çıkabileceğini düşünmüyorum açıkçası. Bunları size de göstereyim. Şöyle temizledim. Arka kısmı temizlememe gerek yok zaten. Çok da fazla kirli değil. Krampon ilk gösterimden bakalım sonraki gösterimin arasındaki fark ne olacak ona bakacağız. Şöyle iyice. Şurada ağır bir leke var. Çünkü şut vururken sürekli burası kullanıldığı için kauçuk lekesi kalmış sanırım. İyice çıkmıyor. Şöyle üstünde yapmayacağım zaten, sünger bağcıksız olduğu için orayı şu anda yapmayacağım. Kuruması açısından. Bakalım ne kadar olacak. Şöyle bakayım. Pek de leke çıktığını söyleyemem. Islak bir mendil var. Hafif ıslak. Onunla birlikte alalım üstündekileri. Şöyle iyice sürteyim. Islak mendil de biliyorsunuz ki ufak da olsa demeyeyim de tam anlamıyla temizlemesine yardımcı olacak bir içeriğine sahip. O yüzden onunla da böyle iyice bir sürteyim. Açıkçası <laughs> pek de leke çıkmadı bunun üzerine. Kramponun kendi kalitesinden dolayı zaten içerisine sinmiş, birazcık zedelendiği için çok da fazla şey olmadı. Ama açıkça söyleyebilirim ki ufak da olsa bir parlama verdi. Şöyle görebiliyor musunuz bilmiyorum ama ben ilk bakışta şöyle, hatta diğer krampona bakayım. Gördüğünüz üzere şöyle göstereyim. Ya bana çok belli oluyor buradan insan gözüyle ama kamerada belli olur mu bilmiyorum. Bir parlama var sağ kramponda. Yeni temizlediğimiz kramponda. Şöyle geçelim. Ağır lekeler çıkmadı. Gri krampon sonuçta ama tabii bir parlama geldi arkadaşlar. Diş fırçası ve diş macununun karışımıyla yaptığımız işten. Evet, gerçekten bir parlama geldi. Uf, üzerindeki hafif olan lekeler, çok hafif düzeydeki lekeler gitti ama şöyle absürt lekeler çıkmıyor. Tırnakla da biraz deneyim dedim. Olmadı. Diş fırçamızı iyice temizleyelim. Hatta bu da burada kalsın. Diğer kramponumuzu da bulaşık deterjanıyla yapalım. Bakalım ne olacak. İyice temizleyelim bunu. Hatta ben bu diş fırçasını hemen bir yıkayıp geleyim arkadaşlar. Çünkü diş macunu iyice altına girmiş. Hemen yıkayıp geleyim. Diğer kramponun içinde arkadaşlar bulaşık deterjanı olarak kullandığımız hafif suyla birleştirdim. Diğer kramponumuzu da uygulayacağım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki sağ kramponu temizledik. Hatta şöyle yerde kalsın da bunu iyice temizleyelim şimdi. Diş fırçasını da iyice temizledim.
Şöyle tekrardan geçirelim. Yani gördüğüm üzere tabii ki derisinden ötürü olsa gerek lekeleri çok absürt bir şekilde çıkarmıyor. Fakat spor mağazalarında satılan köpüklerin daha fazla işe yarayabileceğini düşünüyorum. Ama onlar da beyaz kramponlar üzerinde olacağından eminim. Beyaz kramponlarda çok daha farklı olur. Şimdi bu biraz daha gri. İlla ki farklı renkler içinde yapılanlar vardır. Şurada çok fazla kauçuk var. Kramponu daha hiç denemedim. Sadece ayağıma giydim. Bayağı sıkıyor. Çünkü bağcıksız, bağcıkla ayarlanamayan bir kısım olduğu için ayağınıza direkt olarak etki ediyor. Ve bağcıklar biliyorsunuz ki ayağınızı sıktığınızda istiyorsanız gevşetebiliyorsunuz. Öyle özelliklere sahip. Fakat bunda öyle bir özelliğe sahip değilsiniz. Ben 42 numara zaten giyiyordum. Bunu ayağıma giyince de şöyle söyleyeyim, zor giriyor ayağıma ama giydiğimde de tam oturuyor arkadaşlar. Yani ayağımın şeklini direkt olarak oluyor. O yüzden memnun kaldım. Belki de amatör bir şekilde bu kramponu bulamayacağım ama farklı bir modelini bulursam onun kullanmaya devam edebilirim. Sonuçta çok uzun bir süre profesyonel krampon giydim ben. Özellikle son 4 senede ve özellikle son 4 senede profesyonel krampon harici bir krampon giymedim. Replikaları bile giymedim. Replikalar bana şu an cazip geliyor fakat ürünün kalitesinden ötürü korkuyorum. Ama dediğim gibi birçok arkadaşım giyiyor, uzun da süre dayanıyor. O fiyatlara o kadar dayanması bile gerçekten çok iyi. Bugün bakacağız. Bakalım amatör kramponlarda o yaptığımız profesyonel kramponlardaki gibi özellikler var mı? Bunu da ıslak bir mendille hemen şöyle üzerinden alayım. Sonra selpakla geçeyim, bir de temizleyeyim. İyice köpürüyor bulaşık deterjanı olduğu için. Bakalım leke çıkacak mı? Yani ıslak mendile çıkan bir leke yok. Çok pek şöyle göstereyim. Yani çıkabileceğini de pek düşünmedim. Zaten makinede yıkasak çıkar mı? Hiç sanmıyorum çünkü leke işlemiş arkadaşlar. Ama beyaz kramponlarda tabii ki çıkabileceğini düşünüyorum. Sizler zaten bunu denerseniz görürsünüz arkadaşlar. Beyaz kramponlarda absürt bir şekilde özellikle mağazadan alınan köpük çok etkili oluyor. Herhangi bir spor mağazasına gittiğinizde, ayakkabı mağazasına gittiğinizde göreceksiniz. Arkadaşlar çok fark etmedi. Bence kramponun başındaki hani baştaki video ile birlikte bakarsanız çok bir fark göremezsiniz. Sadece şöyle söyleyebilirim. Hafif bir parlaklık söz konusu. Özellikle diş macunuyla yaptığım sağ ayakkabıda gerçekten bir parlama söz konusu. Hani belli ediyor şu kısımlar özellikle. Ufak bir çaplı lekeler çıkmış durumda arkadaşlar. Onun dışında pek de mümkün Değil yani. <laughs> Pek de bir şey yok. Arkadaşlar tam profesyonel krampon videomuzda göstermiştim. Orijinal kramponlarda kırılma olmuyor diye. Onu deneyeyim dedim bir de. Şöyle gördüğünüz üzere hiçbir kırılma söz konusu değil. Gerçekten kaliteli direkt şeklini alıyor. Yani zaten gördüğünüz üzere çok şeffaf değil, tam tersi net bir şekilde izleri de belli. Yani bu krampon orijinal bir krampon fakat tabi tam profesyonel kramponlarda bazı özellikler değişiyor. Yani şöyle göstereyim, hatta içindeki olayı göstereyim. Şöyle biraz daha bastırayım. Bakın bildiğin yani belli oluyor zaten. <laughs> Ne demek istediğimi çok iyi anladınız. Bu süngerli kısım çok sert. Amatör bir krampona göre. Ama şunu da söyleyebilirim. Tam profesyonel Adidas X'de kullandım. Şimdi amatör olarak kullandığım bu Adidas X'i göreceğim. Sahada deneyeceğim. Bununla ilgili de video çekebilirim aslında. Nasıl bakabiliriz? Tam profesyonelden ne gibi farklar hissedeceğim? Uzun bir süre tam profesyonel krampon kullandığım için bunu görebiliriz aslında arkadaşlar. Böyle bir video gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Benim anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.